İşkur iş başvuru sonuçları nasıl öğrenilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. E-Devlet giriş ile İşkur iş başvuru sonucu sorgulama için öncelikle E-Devlet internet sitesine girmeniz gerekir. Bu sayfaya girdikten sonra TC kimlik numaranız ve E-Devlet şifreniz ile sayfaya E-Devlet sistemine giriş yapacaksınız. Daha sonra E-Devlet sisteminde bulunan E-Hizmetler bölümünden İşkur başlığını bulmalısınız. İşkur'un sunduğu hizmetler arasında iş başvurusu sonucu sorgulama başlığını seçtikten sonra işleminizi bu şekilde kolayca yapabilir ve sonuçlara bu sayfadan ulaşabilirsiniz. E-Devlet ile İşkur iş başvuru sonucu sorgulama işlemi yapmak için videonun açıklama kısmında link mevcuttur. Linke tıklayarak direkt olarak bu sayfaya gidebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.